Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Dünyanın önde gelen arama motorlarından Google, Birleşik Krallık'ta açılan dev bir dava ile gündemde. İngiltere'de yüz binlerce işletme adına açılan ve toplamda beş milyar sterlini yaklaşık altı virgül üç milyar dolar aşan tazminat talep edilen toplu davada, Google'ın çevrimiçi reklam pazarında haksız rekabet yarattığı öne sürülüyor. Davaya göre, Google, arama motoru pazarındaki güçlü konumunu kullanarak rakiplerinin önünü kesiyor ve reklam maliyetlerini yapay biçimde yukarı çekiyor. Rekabet Temyiz Mahkemesi'ne sunulan iddialarda, şirketin bu yöntemle dijital reklamcılıkta tekelleşmeye gittiği ve pazardaki liderliğini sürdürmek için rakiplerini sistem dışına itmeye çalıştığı belirtiliyor. Bu dava, son dönemde Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ve çeşitli ülkelerde Google'a karşı başlatılan soruşturmalarla benzerlik taşıyor. Küresel çapta düzenleyici kurumlar, dijital reklamcılıkta giderek artan Google etkisini ve rekabet kurallarına uygunluğunu incelemeye devam ediyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.